Fenerbahçe Samsun'da yine durduruldu, 0-0. Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında Fenerbahçe, deplasmanda Samsunspor ile golsüz berabere kalarak puan kayıplarına devam etti. Maç özeti. Samsun Yeni 19 Mayıs Stadyumunda oynanan mücadele, her iki takımın da kontrollü oyunu ve sıkı savunmaları nedeniyle golsüz sona erdi. Fenerbahçe, topla daha fazla oynasa da net fırsatları değerlendiremeyince sahadan bir puanla ayrıldı. Öne çıkan anlardan biri, maçın ilk devresinde Samsunspor'un ağları havalandırdığı pozisyonun VAR incelemesi sonucu offside gerekçesiyle iptal edilmesi oldu. Hakem Halil Umut Meler'in kararı uzun süren tartışmalara neden oldu. Puan durumu and etki. Bu sonuçla Fenerbahçe'nin ligdeki puanı 16'ya yükseldi, Samsunspor ise 13 puana ulaştı. Fenerbahçe için özellikle bu maç, zirve yarışında kaçan fırsatlar açısından önemliydi. Tepkiler. Samsunspor cephesinden maç sonrası hakem kararlarına yönelik tepkiler geldi. Kulüp yönetimi, iptal edilen gol ve VAR kararları ile ilgili itirazlarını dile getirdi. Fenerbahçe cephesinde ise teknik ekip ve taraftarlar, hücum hattındaki bitiricilik eksikliğini ve fırsat yönetimini eleştiriyor. Gelecek hedef. Milli maç arasının ardından Fenerbahçe evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlayacak, Samsunspor da deplasmanda Kayserispor ile karşılaşacak. Her iki takım da bu beraberliği unutarak yeni hedeflerle lige devam etmeyi amaçlıyor.